Merhaba gazoz kalamayanlar, Gazozcu TV'ye hoş geldiniz. Bugün Egg Wars'tayız. Yanımda Oyun Pas'tan Levent abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Yükselim.
Ne yapıyorsun abi? İyi misin? Egg Wars'a geldik. Yumurta savaşları.
Çok çok klasik ya.
Evet.
Çok klasik bu işler ya.
Çok ne yapayım? Uçarak mı gireyim videoya ya? Nasılsın, iyi misin?
Uçabilirsin. Olabilir.
Aşağı düşüyordum lan. Abo. Bu nasıl?
Sen zaten alıştın oradan aşağı düşmeye.
Vallahi arkadaşlar video 15. giriş. <laughs>
Hep benim yüzümden. Bu sefer benim yüzümden. Yalan yok.
Sürekli bir problem çıkıyor. <laughs> Ama olsun, biz gene de yılmadık, usanmadık.
Aynen.
Egg Wars isteyen bir arkadaş vardı. Geçen girdiğimizde tam bunu söylerken egg'imizi kırdılardı. Neyse.
Yani.
Egg Wars isteyen bir arkadaş vardı. Onun için çekiyoruz. Ona da buradan selamlar. Evet. O geliştiriyorsun.
Bu arada ben de çekmek istedim de planım vardı da benimki battı. Çünkü arkadaşlar Cubecraft server'ı dehşet derecede bozulmuş.
Aynen.
Deli gibi kasıyor ya. Diğer yana Hypixel'e baktık. İşte Hiveç'e baktık. İkisinde tık kasma yok. Yalnız Cubecraft deli gibi kasıyor.
Aynen öyle. Buradan da Cubecraft'ın yapımcılarına sesleniyoruz. Abi poh gibi ya.
Bu server böyle değildi ama ya.
Poh gibi server yap.
Bu server gerçekten böyle değildi.
Vallahi nerede eskiler, nerede maziler.
Yani evet.
Ya biz önceden sürekli Minecraft çekerdik.
Kalk bir duble içek.
Böyle kanalın eski takipçileri de bilirler abi. Şu an hepsi yaktı. Evet.
Yak bir sigara, dumanına anlat lanet olsundur.
Geçen Twitch'te yayın yapıyoruz. <laughs> Aha biri mi geldi?
Hı.
Abi sen misin?
Gelmeye çalışıyor.
Tamam. Nerede?
Bizim yumurta nerede la?
İşte ben de onu çöze...
La. La. Neyse.
La la.
La.
<laughs> Komik ola la.
La. Oğlum biz taktık ona ya valla.
<laughs> Biz her gün zaten bir şarkıya takıyoruz.
Oğlum bizim yumurta nerede lan?
Abi yumurta yok.
Tabu çalmışlar. <laughs> Ha buldum buldum buldum. Tepede ya.
Abi egg yok. Baba akü yok.
<laughs>
Gene bayağı komiyiz, gülmekten ölüyorsunuz ama kusura bakmayın. Yapabilecek bir şey yok. Hadi abi.
Aynen yok.
Of, ben geliştirdim ben. Baksana bana, ben gel.
Seni bravo ya.
<laughs> Seni bırak. <laughs>
Seni bravo.
Seni bırak. Sövecek sandım. Seni diye girdim. Seni var ya bana.
Seni.
<laughs> Seni bırak.
Seni diye ben.
Ana ananı. Ay.
<laughs>
Ay bu nasıl bir noobluk ya.
Nuplukta herif devir açtı.
Vallahi ya. Noobluğun seviyesi varsa ben şu an en üst seviye. O da çok değişik olmaz mı noobluğun seviyesi?
Nupluğun kitabını yazabilir misin?
Yazarım abi. Ama onu yazarken de noobluk yapacağım için yazamam. Konuşamadım ama anladınız.
<laughs> Hayatının nupluğu ya.
İşte yanlış yazıyorum falan. Kağıda diye masanın üstüne yaz. Allah'ım ya.
Allah'ım ya.
Onda da noob olabiliriz. Ben hayatta da noob bir insanım.
Hayatım nupluklarla geçti. Emine.
Aynen öyle. Tam otobüse bineceğim abi. Kapı yüzüme kapan.
Evet.
<laughs> Dayı beni görmüyor.
<laughs> Otomatik kapıyı da. Yapanı da. Değil mi?
Geçen şeye sıkıştım, şu döner kapılar var. Abi ama görmen lazım. Kapı dönüyor, koştum koştum, arasına bir girdim, mal gibi kaldım.
Oğlum.
<laughs> Sıkıştım. Güvenlik geldi.
Nasıl becerdin lan onu?
Ya ayağım bir takıldı, orada kaldım mal gibi. Kapı durdu orada, sıkıştırdı. Güvenlik geldi abi, beni çıkartmaya çalışıyor.
<laughs>
Ya
Güvenliğe zahmet çektiriyor ya manyak.
<laughs> ama yanlış düğmeye bastı, tamam mı? Güvenlik yanlış bir düğmeye bastı, ben iyice sıkıştım.
Evet.
<laughs> Geri de açması lazımdı kapıyı, ileri basmış.
Deseydin ya öldür öldür. Gerek yok öldür. <laughs> Yaşamasak da olur öldür.
Ama görmen lazım. Kedi gibi kaldım kapının arasında.
Kedi gibi sokulayım ya.
Oo, çok komikti ya.
Neydi sıcağını? Ah, arkadaşlar.
Diyor mu? Hep benim başıma gelir böyle şeyler. Bunu neden alamıyorum ben?
Ah, noob adamın noob hali işte, yapacak bir şey yok ki.
Ha. Hayatta da nubuz ya. Valla.
Hayat noobluklarla geçti.
Gerçekten nasılsak oyunda da öyleyiz arkadaşlar.
Yani
<laughs> Of ne güzel altın geliyor. İşte ben geliştirince böyle oluyor abi.
bir tavalar bir havalar.
Gerçi bu iron'mış lan, ne altını ya.
Nerede bizim egzoz dumanları?
Altın bu. Ben 2 saatte altın diye iron'da bekliyorum. <laughs> Millet kafayı yedi ama olsun. Nubuz abi.
<laughs>
Size pro izleyen oldu mu olmadı. Onun için hiçbir şey demeye hakkınız yok. Zaten kanalın eski takipçileri bilir.
Kesinlikle.
Uzun zamandır da böyle Minecraft çekmiyorduk. Özleyenler vardır. Hep simülasyon simülasyon nereye kadar değil mi?
Ulan atlayamadım ya.
Atlayamadın mı ya? Adam atlayamıyor abi.
Adamların yumurtası kırmaya gidiyordum lan.
Niye habersiz gidiyor?
O kadar ilerledim düşün.
Adam hiç haber vermeden gidiyor. Beraber gideriz, sen söyle bana. Dur ben şunu geliştireyim. Gerçi 50 lazım lan bunu geliştirmek için. Abi sen bir diamond alıp gelsene veya ben alıp geleyim.
Like, like, like.
Ben alıp geleyim, dur diamond alacağım. Abi ne yapıyor?
Gettim oğlum lan. <laughs> İndim. Oraya çık.
Direkt atladı gitti, manyağa bak la.
Oraya çıkmaya bir yer yapsana. Buranın çıkışı biraz saçma.
Ha sen geleceksin ya şimdi değil mi? Bak sana bir muhteşem mimarlık yeteneklerimle sana merdiven çekeceğim ben şimdi bak.
Diamond nerede ya? Nerede? Tamam da oğlum bu bölüm çok saçma lan. <laughs>
<laughs> İlginç abi, alışacağız alışacağız.
Lak. Lak. <laughs> Kafanı atladım.
Vallahi dur. Ben sana güzel bir anana şey yapacağım.
Lak. Lak. Heh, ne yapacaksın?
Merdiven. Ben işi gücü bıraktım sana merdiven <laughs> çekiyormuş.
Yap aga. Bana merdiven yap aga.
Yapı yapıyorum abi ben şu an.
Gel aga.
Şunu da şöyle çektiğim gibi. Yalnız base'imize çok güzel gelirler bunlar ha.
Adamlara yol yaptık.
Gelsinler.
Paralı yol gibi oldu ama. Hah, bayağı güzel oldu ya. Kap gel abi diamondları. Diamond yakında sinemalarda.
Aynen öyle.
Geçen canlı yayın yapıyoruz.
Hı.
Podcast yayını yapıyorum ben. Normal oyuna internet etmiyor seninki gibi. Abi bir anda ben radyoculuğa bağladım.
Tamam.
<laughs> Orada şarkı veriyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. <laughs> Chatten de muhabbet akıyor. Muhammed abi vardı chatte. Öyle bir damar falan verdik ki böyle canlı bağlantı falan alıyoruz yayına.
Tamam.
O derece acayipti böyle. Arıyor işte falan. Ondan sonra bir yarısından sonra Muhammed abi kayboldu yayına. Yazmıyor chat'e hiçbir şey. Sabah abi adam bana serumlu fotoğraf attı. <laughs> Dedi ki yüksel diyor, damardan ver dedik de o kadar demedik.
<laughs>
<laughs> Abi ya.
Oğlum hepiniz minussunuz ya.
Adam o kadar dertlenmiş ki ben orada aşktan maçtan bahsettim. Sigara yakmış yayının ortasında. Sigarayı da bir rahatsızlığı varmış galiba. Adam <laughs> sigarayı yakmış, hastaneye kaldırmışlar.
Hı. <laughs>
Adama sigara yaktırmışız.
Adamı felç ettin lan.
Ne bileyim ben onun o kadar etkileneceğini. Ama yayın duman altıydı, bir görseydim var ya. Şey de vardı, Yüksel abi var ya.
İyi daha.
Dursun abi.
Ha.
O da geldi yayına. O adam şarkı, çok güzel şarkı zevki varmış Dursun abinin de.
Aynen öyledir.
Öyle bir şarkılar attı ki biz açtıkça abi duman altı.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Tek biz kaldık ha.
Nasıl?
Tek biz kaldık.
Oha, biz hiçbir şey yapmadık lan.
Kırılmayan. He.
Abi bizim egg nerede?
<laughs> Çok doğaldı değil mi? He.
Egg nerede bizim?
Ek şurada bak. Şurada yukarıda tepede.
Gidek obsidian falan çekek hadi. <laughs> Tek bizi kaldı.
Çek sen çek hadi.
He?
Oğlum ben Diamond'ı bulamadım la.
Allah Allah.
La. La.
La la.
<laughs>
Ne kadar rahat bir video oluyor. Ben obsidian aldım. Üste miydi abi?
İyi. Ha çık o yukarı. Çık yukarı. Çık yukarı.
Böyle dümdüz çıkıyorum değil mi?
Ya oğlum şurası lan.
Nere nere?
Şura.
Nere nere?
Ha bura la.
<laughs> Lan nereye?
Oğlum ha bura la. Sen karşın.
Şura mı?
He. Orayı ben kapladım.
Ha, bunun içinde mi şimdi? Abi kazmam da yok ki benim.
Ha.
Neyse dur şurayı açayım.
Niye kazıyorsun oğlum? Ha şey doğru.
Şurayı anlayacağım Ege'nin nerede olduğunu da. Anlayamadım. Bana bir kazma salsana Selahattin abi oradan.
Ben oğlum dur bir dakika.
<laughs> Dur dur ben alıyorum. Gerek yok. Diamond kazma aldım. Arkadaşlar Diamond'a Diamond deyince kafayı yiyor musunuz? Yiyorsanız kafayı yiyenler bire bak.
Kafayı yiyenler de bugün.
O kim, o kim? Anam adam geldi, adam geldi abi. Adam geldi, öldüm öldüm. Egg'in arkasında.
Artık çok zor.
Ya abi
Artık çok zor.
çok geç artık.
Oğlum ben 5 kilometre uzaklıktayım lan.
Tosun'un öyle bir şarkısı vardı. Çıktık bak anam anam.
Of neyse, bir el daha girelim arkadaşlar. Biz ikinci el ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümle devam ediyoruz. Gene Levent abi var. Hiçbir şey değişmedi. <laughs> Yani değişmemesi gerekiyor.
Aynı noobluk, aynı mallık devam.
Aynen öyle. Aynı yani aynı abi. Bir şey bulamadım ben şu an. Evet, bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklama kısmında var. Oyun Pas'ın kanalına da videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, başınızı döndürdüm.
Oyun Pas Instagram hesabını da unutmayın. Heh.
Vay vay vay. Abi ben burayı hatırlıyorum. Burayı yıllar önce oynamıştım, evet.
Burası güzel ama ha.
<laughs> Güzel güzel.
Bu harita güzel. Burası güzel.
Ben burayı çok iyi hatırlıyorum. 5 gold lazım bana. Bana 5 gold lazım.
Bana bir şey lazım değil.
5 gold lazım. Oo, bura ne lan? Maden. Önceden var mıydı bura? İbre kalkmıyor. Yaprak kımıldamıyor. Neyse. <laughs> Şimdi şey nerede abi?
Ne?
Şey.
Şşş.
Şey.
Şşş.
Demir ya. <laughs> Demir nerede?
Oğlum demir uçurumun tepesinde la. Aha ya.
Nerede?
Orada la kör.
Lan nerede?
Aha ya.
Ha. <laughs> Ben aşağı hiç bakmıyorum.
Ana harbi mal.
<laughs> Abi gold nerede? Gold.
Ne? Gold kapalı oğlum.
Gold şu mu? Kapalı mı?
Hayır.
Anasını satayım. Onda mı ortadan alacağım?
Diamond zaten kapalı. Diamond zaten kapalı.
Ya abi ya. E gold da kapalı. Ne yapacağız biz? <laughs> Ne biçim baktın?
Diamond'da devam. <laughs> Ama var ya. <laughs> Bak sen. Diamond'da devam.
Ya çok tatlı durmuyor adama bak.
<laughs>
Allah'ım. Ben tatlı mıyım arkadaşlar?
Bıyıklıyım değil mi ben?
Ben tatlı mıyım? Bak F5'teyim ya. Ben tatlı mıyım? Vedi vedi vedi. Burada da Harry Potter'a selamlar.
Benim karakterde bıyık var değil mi?
Hı. Bıyık mı var? Bakayım. Neredesin ya? Abi nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ortaya.
Adam ortaya gidiyor. Ben de geleceğim. Veya ben Egg'i koruyayım değil mi? Benim gelmem hiç mantıklı olmaz yani.
Sen bilirsin.
Egg burada mal gibi kalırsa. Böyle az da blok alalım.
La.
Lah lah. Komikola. Valaka. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Yok artık.
Her videoda bir şarkı sponsor oluyor bize.
Aynen.
Aman yarabbi, biri geldi, biri geldi, biri geldi. Abi abi abi.
Nereye biri geldi?
Lan bizim Ege biri geldi. Öldüm öldüm öldüm. Oğlum çabuk doğ. Ananı satayım, kırdı lan.
Bizim ek gitti la zaten.
Bizim ek.
La. La.
Lak lak lak.
La.
Düş lan aşağı, aşağı düş. Aşağı düş. Lan aşağı düşsene. Evet düşmedi. Neyse. <laughs> Neyse. Bu videoyu da Burada bitirelim.
Sen mi düştün
Allah bismillah. Evet. Evet arkadaşlar. Daha çok Egg Wars için videoyu beğenmeyi unutmayın. Söylediğim gibi Oyun Pas'ın kanalına ve Instagram hesabımıza videonun açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Ve biz de biliyor.
Aynen.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu videoluk böyle oldu. Beğenirseniz devamı gelecektir. Devamında daha pro olabiliriz. Şu an daha yeni başladık. 1,5 yıl sonra oynadım. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.